Merhaba arkadaşlar. Yani bugün yine linçleneceğim bir konuyla geldim. Kadriye Olgar videolarından sonra aslında dedim ki kendi kendime, ya şu kadar insanla uğraşacağına boş ver. Umursama, ama umursamamayı başarabilsem bu kanalı açmazdım zaten. Şimdi de Müge Anlı. Ya Müge Anlı gerçekten bazen inanılmaz bir kadın düşmanı olduğunu düşünüyorum. Bazı nokta zaten hani bir şey tam olarak siyah ya da beyaz olmadığında inanılmaz bizi zorda bırakır ya. Mesela siyah ya da beyaz değildir ama böyle şeydir, çok açık bir gridir. Hani beyaza çok yakındır ama böyle azıcık bir şey çok çok az bir ton değişimiyle griye yakındır. Bu daha kabul edilebilir ya. Ben Müge için artık böyle baya baya koyu bir gri olduğunu düşünmeye başladım. Ve bu beni inanılmaz rahatsız ediyor. Özellikle son 2-3 gündür kadınlara karşı davranışı beni, yargılayıcı bakış açısı beni deli ediyor gerçekten. Şimdi şöyle bir şey. O kadınların yaptıklarını ben de doğru bulmuyorum. Kesinlikle. İşte adını unuttum ama o kocasını bırakıp 3 çocuğuyla hani gitmişti ya, Meryem'di galiba. Mesela Meryem'in yaptığı hoş olmayabilir. Ama sen o kadına şunu söyleyemezsin. Sen nasıl bir annesin? Çocuklarını bırakıp gidiyorsun. Ya kadına neler neler söyledi yayında ya. O kadın daha 27 yaşında ve 27 yaşında bir kadın kendi hayatını yeniden şekillendirip ve kendisine çocuğunun yanında hakaretler eden bir adamdan kurtulmak isteyebilir. Ve senin ülken bu kadına 3 çocuğuyla beraber kurtulma imkanı sağlamıyorsa bu kadın şöyle bir şey tercih edebilir. 3 yıl ben çocuklarımdan ayrı olmayı kendime kabul ettireceğim. 3 yıl içerisinde çalışacağım, didineceğim, gerekirse 2 mesai çalışacağım. Ama bir ev kuracağım ve 3 yılın sonunda çocuklarımla yaşamayı hedefliyorum gibi bir hayal kurup çocuklarından uzaklaşmayı tercih edebilir. Çünkü senin ülken, o ayılıp bayıldığın, övmelere doyamadığın ülken var ya, senin haberin yok, bölüm başına aldığın paralardan falan olsa gerek. Ama bizler için yaşaması çok zor bir yer. Sadece çocukların değil, kendinle, bak tek başımayım, şu ülkede hayatta kalmakta çok zorlanıyorum. Senin bunlardan haberin yok. Böyle rahat oturduğun o koltuktan ahkam kesmeleri beni deli ediyor. O kadına yaptıkları beni deli etti. Sonrasında geçen gün yayına bir anne kız geldi. Kadın zaten Resmi nikah olmadan evlenmiş. Yanlış mı? Yanlış. Fakat kadın sonrasında şiddete uğramış. Kadının satmış kocası. Uğradığı şeyleri düşünebiliyor musunuz? Yani akıl alabilir şeyler değil. Ve sonrasında bu adam kızın 14-15 yaşındaki kardeşini götürüyor. Yaşından da bağımsız diyelim ki kardeşini götürdü. Bu kız şey yapmış olabilir. Ya Allah belanızı versin demiş olabilir. Kardeşi çocuk da olsa bir kadın olarak yani çok da sağlıklı süreçlerden geçmemiş. Satılmış, çocuğu elinden alınmış, işte çocuğu yuvaya verilmiş, daha sonra çocuğunu bir şekilde almış ve böyle saçma sapan bir sürü mücadelenin içerisinden geçmiş bir kadın olarak çok sağlıklı düşünemiyor olabilir ve çocuk olan kardeşini suçluyor olabilir. Onunla konuşmak istemiyor olabilir. Kardeşi ona geçmişteki yaşattıklarını hatırlatıyor olabilir. Konuşmamayı seçebilir. Ve orada yayında şey söylüyor kıza. İşte sürüye diyor hani şey sen getirmişsin o köpeği de gibi bir yerden şey yapıyor. Olabilir. Ya zaten o hata yapmış. Şey demiyor ya ben yaptığım şeyden çok memnunum demiyor. Zaten mutsuz. Yani orada onu yapan adam varken hala bir kadını suçlama derdinde ya. Ve bu bana gerçekten artık çok fazla geliyor. Yani biz kadınlar olarak zaten tecavüze uğradığımızda giydiğimiz, dışarıda oluş saatimiz, insanlara davranışımız, güler yüzümüz, sürdüğümüz ruj, bunların hepsi ama hepsi çığlık atmayışımız, çığlık atıp ama direnmeyişimiz, direnemeyişimiz, şoka girmemiz, bunların hepsi konuşuluyor değil mi? Zaten bizler sürekli suçlanıyoruz. Her konuda sürekli suçlanıyoruz. Çocuğu normal doğurmak istemediğimizde ayrı suçlanıyoruz. Çocuk doğurmak istemediğimizde ayrı suçlanıyoruz. Kadınlar olarak zaten sürekli birçok konuda baskıya uğruyoruz. Kahkaha atmayacak diyen çıktı. Kadınla erkeğin fıtratının zaten aynı olduğunu düşünmüyorum çıktı. İşsizliğin sebebi kadınların iş araması diyen çıktı. Yıllardır bizler zaten günah keçisiyiz. Zamanında yakılmasıyla başlamış, bugüne kadar da bu ataerkil toplumun, patriarkanın baskılarıyla devam etmiş, sürekli ezilen bir cinsiz. Ve son zamanlarda da Türkiye'de bir cins kırımı mevcut ve sürekli öldürülüyoruz. Tüm bunların ortasında sabah kuşağının en çok izlenen programı olarak bir tık daha duyarlı olmasını ve anlayışlı olmasını beklemek bence benim en tabii hakkım. Sen o kadınlara nasıl böyle bir şey söylersin ya? Sen o kadınları nasıl suçlarsın?
Bizler bunu konuşalım. Tamam. Kendi aramızda, gün grubumuzda oturduğumuzda ya da o arkadaş karşımıza geldiğinde ya arkadaşım hani şöyle şöyle yanlış yapıyorsun diyelim. Ben demiyorum ki kadındır diye tüm hatalarını şey yapalım. Ama zaten bir erkek yüzünden yeterince mağdur olmuş bir kadın varken orada bir de kadını suçlamak, kadını kendi hayatını seçiyor diye suçlamak. Arkadaşlar kadın cinayetlerinin, ya birkaç video önce bir Nisan raporunu okudum. Orada kendi hayatı hakkında karar almak istediği için öldürülen kadınların oranını bir gidip izler misiniz? Sen kendi hayatı hakkında bir karar almak istedi diye o kadına söylediğin cümleler kabul edilebilir mi ya? Ay vallahi inanılmaz öfkeleniyorum açıkçası. Ve bence ben yeterince öfkelenmiyorum bile. Dünyanın iyi yerinden oynatmamız lazım. Bu kabul edilebilir bir şey değil ya. Kadınlar öldürülüyor. Her gün, her gün sistematik şekilde. Koruma kararlarına rağmen. Hadi diyelim ki şanslılar. Hayatları ellerinde kaldı. Evlerinde her gün onlarca şiddete maruz kalıyorlar. Psikolojik, fiziksel, ekonomik. Kadınların bu kadar çıkmazda olduğu, bu kadar zorlandığı, bu kadar hor görüldüğü bir sistemin içerisinde. Biz de kadınlar olarak tekrar birbirimize düşersek gerçekten ne olacak? Hani hiçbir güvenlik kalmayacak. Hayatlarımızın, isteklerimizin, haklarımızın hiçbiri. Ya o sebeple lütfen Allah rızası için kendisi de dilini düzeltsin ve onu izleyenler de söyledikleri birçok noktada haksız olduğunun farkına varsın. Sizler anne olarak o an kadına kızıyorsunuz. Ya arkadaşlar 27 yaşında 3 tane çocuğu var. 17 yaşında evlendirilmiş. Yani belki korunmanın ne demek olduğunu bile bilmiyordu. Tavşan gibi üremesin yazmışsınız. Yani bilmiyorsunuz, bilmediğiniz hayatlar hakkında o kadar kolay ahkam kesiyorsunuz ki. Ben o kadınların birçoğuyla çalıştım. O kadınlar gibi birçok kadınla çalıştım. O kadar büyük imkansızlıklar içindeler ki. Ve hep aklımda şey vardı. Ya şunu niye şöyle yapmıyor? Bunu niye böyle yapmıyor? Onların sorularının cevaplarını ben o kadar aldım ki. O kadar aldım. Yani diyorum ki evet böyleymiş, şu yüzden şöyleymiş, bu yüzden böyleymiş. Sizin zihninizde kurduğunuz o ya o kadın da şunu şöyle yapsaydı, bunu böyle yapsaydı, bu böyle olduğunda şunu şöyle yapmak zorunda kalmayacak. Yok yani öyle bir şey ya. Yok. Hayat sizin istediğiniz gibi ilerlemiyor.
Benim mesela en şey sorum şuydu. Ya bu kadınlar da niye çalışmıyor ki? Yani gittiğinde mesela bir yerde iş bulup çalışabilir. Ve sonra ben o kadınların hayatlarına girdiğimde mesela şeyi gördüm. O kadınların hayatlarındaki tantana hiç bitmiyor ki. Mesela bir çocuğu iyileşiyor. Hastalanıyor. Tam o çocuğu iyileşecek diyorum. Hani kendi hayatına bakabilecek. Pat kocasına bir şey oluyor. Ya da oraya geçiyor. Tam diyorum ki evet ya şimdi bir şey yapılabilir. Pat ev sahibi evden çıkarıyor, yeni bir ev aramanın derdine düşüyor. Yani hayat sizler ve bizler gibi bu kadar rahat ilerlemiyor bazıları için. O yüzden suçlarken ya da yargılarken bu kadar insafsız olmayın. Bilmediğiniz hayatlar hakkında gerçekten ahkam kesmek hiç doğru değil. Bir gün bunun gerçekten böyle bir yoksulluk ve yoksul kadın yoksulluğunu bir konuşalım. Ondan sonra hala aynı yerde aynı şekilde düşünüyorsanız benim de söyleyebilecek bir şeyim kalmıyor zaten. Çünkü hala aynı şeyi düşünüyorsanız orada insanlıktan şüphe ederim. Bence insanların bu kadar sert olmasının sebebi gerçekten yoksulluk ne, yoksulluk ne bunu bilmemeleri. Müge'nin de böyle aptal aptal konuşmalarının sebebi bilmemesi. Başka türlü kabul edilemez yani. Evet kadınlar okumalı. Evet kadınlar çalışmalı. Evet kadınlar hayatın içerisinde olmalı. Ama sen o kadınları nasıl koruyacak sistem? Bunun hakkında bir fikrin var mı? O kadınların eğitilmesi için sistem çabalıyor mu? Yoksa o kadınlar okula gitmesin diye yok efendim uzaktan eğitimi getirdik biz. Hadi açık öğretimden okuyabilirsiniz denilerek kız çocukları eğitimden mi çekildi? Senin o çok savunduğun devlet son yıllarda yaptığı eğitim politikalarıyla kaç kız çocuğun okuldan kopmasına, kaç çocuğun köy okulları vesaire sebeplerle okula devam edememesine, kapatılması köy okullarının sebep oldu. Haberin var mı? Şu şöyle yapılabilir, bu böyle. Hayatın boyunca İstanbul'da yaşamışsın. İstanbul'da o yani polis bir babanın, eğitimci bir annenin çocuğu olarak yaşamışsın ve gerçekten bu hayatı hiç bilmiyorsun. Keşke birazcık gazetecilik yapsaydın. Keşke birazcık yoksul semtlere gitseydin. İlk etaptan itibaren magazincilik yapacağına mesela. Oraları tanısaydın bence böyle konuşamazdın Müge. Bu kadar acımasız olmaya ve bu tür cümleler kurmaya kesinlikle hakkın yok. Ve o kadınları tüm Türkiye'nin gözü önünde böyle yargılayamazsın. Haddin değil. Yaptığın birçok şey güzel olabilir. Programın itibariyle seni izliyor olabiliriz. Ama sen de şunu unutma. Sen o programı yapıyorsun çünkü senin devletin çalışmadığı için yapıyorsun. Senin devletin sistemleri yeteri kadar çalışsaydı zaten senin programın izlenmezdi. Sen biraz da bu sistemsizliği kendi çıkarın için istiyor olabilir misin?
Polis suçluları bulsa kim gelir senin programına katilini aramaya? Veya o TikTok'tan şundan bundan gelen insanlar var ya, gerçekten hakkıyla bir eğitim alsalar. Hep diyorsun ya oturup kitap okusanız böyle olmaz. Eğer sistemler onlara oturup kitap okumayı öğretmiş olsaydı bu tür rezillikler sence senin programına gelir miydi? Sen de bu sistemsizliğin ve programsızlığın, bu kötülüğün devam etmesini istiyorsun. Çünkü senin programını da besleyen bu. O zaman ben de senin hakkında böyle mi düşünmeliyim? Bu kadar abartmıyorum. Hani bir şekilde ama gerçeği de görmesi lazım. Yani senin programının işlemesinin sebebi Türkiye'deki sistemsizlik, Türkiye'deki yok sayılmışlık ve vatandaşın umursanmayışı. Ve sen tüm bu sistemsizliğin içerisinde çaresiz bırakılmış o kadınları o koltuklara da nasıl geldiğin hakkında çok fazla dedikodu var. Bunlara hiç girmek istemiyorum. Bir kadın olarak bunu yapmak istemiyorum. Ama hiç gazetecilik yapmamış, magazincilikten başlamış birisi olarak bu cümleleri kuramazsın. Kurmanı kabul etmiyorum. Kuramazsın ya. O kadınları tüm Türkiye'nin önünde böyle aşağılayamazsın. Bir çocuk yapmışsın. Ona da annem bakmış. Sen çocuk bakmanın ne demek olduğunu biliyor musun? Hiçbir desteğin yokken, paran pulun yokken, hiçbir sosyal desteğin yokken bir çocuk büyütmek ne demek biliyor musun? Bilmediğin yerde bir koca baskısıyla, dayakla devam eden bir ilişkinin içerisinde, tecavüzle devam eden bir ilişkinin içerisinde o çocuklarına devam etmeye çalışmak ne demek biliyor musun? Bilmiyorsun. Ve bunu birçok kadın çaresizlikten yapıyor diye kendisinde o gücü bulmuş ve bundan artık sıyrılmak isteyen bir kadını da böylesine eleştirmeye hakkın yok. Neyse, yine çok sinirlendim ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ya kadın kadının yurdudur. Biz birbirimizi eleştirirsek, orada tutup küçücük çocuğu istismar etmiş bir hayvan otururken biz tutup da orada ablasına yok sürüye de kurdu da sürüye getiren bilmem ne cümlesini kurarsak arkadaşlar öyle olmaz. İşte o zaman kadın kadının kurdu oluyor. Kadın kadının yurdudur. Kadın kadının yurdudur yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.